Nasılsınız, iyi misiniz?
Abi ne bekle.
Allah'a hamdolsun.
Hayırlı kandiller.
Efendim böyle.
Kadir Geceniz mübarek olsun.
Sağ olun efendim.
Ömer Seyfettin. Zaten.
Allah'a şükürler olsun. Teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyorum.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Kadir Geceniz mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Sağlık, afiyet diliyorum hepinize.
Aynen bir mukabele.
Görüşmek dileğiyle. Var mı isteğiniz, arzunuz?
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Sağlığınız.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Devlete sağlık.
Evet, çok teşekkür ederim. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Kandiliniz mübarek olsun. Kardeşim Allah razı olsun.
Sizden de efendim.
Çok teşekkür ediyoruz. Gurur duyuyoruz sizlerle.
Allah razı olsun efendim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz her şey için. Sağ olun. Ben Kocaeli Valisi'yim. Seni ziyarete geldim.
Yo. Hoş.
Eşim var burada, hanım var.
Hayırlı kandiller amca.
Hayırlı kandiller, hoş.
Kandilin mübarek olsun.
Hoş geldin kızım,
Hoş bulduk.
Kadir Geceniz mübarek olsun.
sağ olun. Sağ olun.
Sağlık, afiyet diliyorum size.
Sağ olun. Sayın Valim, nasılsınız, iyi misiniz?
Allah'a hamdolsun. Çok şükür.
Şeref, şeref verdiniz bize.
Siz de bize şeref verdiniz, şeref kattınız.
Şeref verdiniz bize.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.